Rüyada bal görmek, helal bir mala veya helal mirası işarettir. Yine bal görmek, din ve iman şevkine, Kur'an-ı Kerim okumaya ve güzel amellere delalet eder. Dünya ehli için bal görmek, zahmetsiz elde edilecek rızık ile tabir olunur. Rüyada gökten bal yağdığını görmek, rüya sahibinin dindeki samimiyetine ve umumi bir berekete delalet eder. Rüyada bal sattığını görmek, uzaktan bir haber işiteceğine, bal satın almak, mükafat alacağına delalet eder. Rüyada bir petekten bal yediğini görmek, sevdiği insanlarla veya onlardan iyi bir haber alacağına delalet eder. Rüyada bal arısı görmek, çalışkan ve hayırlı bir adama delalet eder. Çünkü arılar hüner ehli hayvandır. Yine bal arısı berekete, bolluğa ve zenginliğe işarettir. Bir kimsenin rüyasında arı kovanı görüp ondan bal alması helal male delalet eder. Rüyada arıların başında konduğunu görmek yüksek mertebelere ve mülke maliyete işarettir. Çiftçinin rüyada bal arısı görmesi hazır, ucuzluk ve bolluğa delalet eder. Ve yine bal arısı görmek kadri yüce, izzetli ve çok hayır sahibi, dost veya yararına büyük faydası dokunan bir adama delalet eder. Rüyada arının kendisini soktuğunu görmek zahmetle helal mal kazanmaya işarettir. Bal arısını öldürdüğünü görmek ise mal, malda zarar ile tabir bulunur.